Herkese merhabalar. Bugün ıspanaklı peynirli ve de mayasız güzel bir gözleme tarifi vereceğim. İncecik hamuruyla hemen ocak başında kolaylıkla pişireceğiniz güzel bir tarif olacak. Ve hemen yapımına geçiyorum. Şöyle 600 gram unum var. Yani yarım kilodan bir bardak fazla unum var. Hemen unumun içine 1,5 çay kaşığı kadar tuz attım ve 2 su bardağı suyla beraber yoğuruyorum. Yumuşak güzel bir hamur elde edeceğiz. Onun için suyumuzu dikkatlice kullanıyoruz. Yarım kilo un kullanırsanız 1,5 su bardağı kadar su gider. 600 gramlık 700 gramlık un için 2 su bardağı un yeterli oluyor. Hamurumu toparladıktan sonra hemen tezgahıma aldım, masama aldım ve iyice yoğuruyorum. Masama da birazcık un serptim. Onunla beraber hem ele yapışmayan hem de masaya yapışmayan güzel bir hamur elde ettik. Şimdi böyle çektiğinizde lastik gibi bir hamur olmalı ki kopmamalı ki hamurumuzun güzel olduğunu anlayalım. Bir dakika boyunca hamurumu yoğurdum ve kenara aldım. Şimdi ıspanaklarımı hazırlıyorum. 1 kilo ıspanağımı temiz yıkadıktan sonra doğradım. Doğradıktan sonra 2 adet soğan, orta boy soğanı üzerine ekledim. 1,5 su bardağı kadar, şöyle ölçü vermek istiyorum. 1,5 su bardağı kadar peyniri ekledim. İstediğiniz peyniri ekleyebilirsiniz. Tam yağlı peynir kullandım. Biraz tuz ekledim, biraz pul biber ekledim. Bunları damak tadınıza göre az veya çok ekleyebilirsiniz. Ve iyice karıştırıyorum. Ispanaklarımı çiğden kullandım, soğanımı çiğden kullandım. Hiçbirini pişirmiyoruz. Bunlar zaten gözlemenin içinde pişecektir. Çok öldürmeye gerek yok. Ispanağımı hazırladıktan sonra 15 dakika dinlenen hamurumu tekrar tezgahıma aldım ve iyice yoğuruyorum. Bir dakika boyunca bu şekilde yoğuruyorum. Bu şekilde, yani ikinci aşama hamur yoğrulduğunda hamur hem pürüzsüz oluyor hem daha güzel oluyor, elastik oluyor. Mutlaka ikinci aşama yoğurma işlemini mutlaka yapın, tavsiye ediyorum. Yani bir kere dinlendirdikten sonra ikinci bir aşamada sadece 1 dakika veya 30 saniye kadar yoğurduğumuz hamur, o ikinci aşama hamur oluyor arkadaşlar. Hamurumu hemen kolay bir şekilde bezeler haline getirdim. Mandalina büyüklüğünde bezeler kopardım. Tavamın büyüklüğüne göre. Benim tavam 36 santimlik tava. Onun boyutuna göre hazırlıyorum. Hemen açmaya başladım. Masama biraz un serptim. Bir yemek kaşığı kadar un serptim. Bezemi de aldım ve yavaş yavaş görüntüde gördüğünüz gibi açmaya başladım.
Yani un serpmekten korkmayın. Hafif hafif un serpebilirsiniz. Hepsini birden değil, hafif hafif. Yavaş yavaş, ilk bezeniz güzel olmasa da mutlaka ikinci, üçüncü bezenizden sonra yufkalarınız çok güzel çıkacaktır. Çünkü eliniz hamura alışacak ve çok güzel hamurlar açacaksınız, yufkalar açacaksınız. Bu şekilde mantı hamurundan biraz daha ince olacak. Gözlemeler çok fazla incecik baklava gibi açılmaz. Çünkü onlar çok kuruyacaktır. Mantı hamurundan biraz ince yufkalar açıyoruz. Hamurumuz yumuşak olduğu için azar azar un ekleyebilirsiniz. Un eklemekte hiçbir sıkıntı yok. Böyle azar azar un ekleyin ki oklavanıza yapışmasın. Hemen oklavaya sarıp bir kere çevirdikten sonra serbest bırakın. Bu yufkalar kendiliğinden açılır. El hareketlerime bakarak siz de kolaylıkla yapabilirsiniz. Gerçekten çok kolay, çok pratiktir. Yeter ki eliniz alışsın. Bir iki yufkadan sonra mutlaka eliniz alışacak ve kendiliğinden açılmış olacak. Azar azar unlayarak kolaylıkla açabilirsiniz. Açılan yufkalarımın içine bir miktar ıspanaklarımı koyuyorum. Yufkamın yarısına koyuyorum. Yani açtım dairenin yarısına ıspanak koyuyorum. Diğer boş tarafı da üzerine kaplayıp böyle parmaklarımla kapatıyorum. Böyle üç kenarlarından bastırınca birbirine yapışıyor. Ekstradan böyle çok fazla bastırmanıza da gerek yok. Hamur güzel olduğu için kolaylıkla birbirine yapışıyor. Tavamı ocağa aldım ve yufkalarımı bir taraftan ocağa koyuyorum. Ateşimiz de böyle orta harlı ateş olacak. Kısık ateşte olmayacak ve çok yüksek ateşte de olmayacak. Gözlemelerimi ocağa aldıktan sonra sürekli çeviriyorum. Sürekli alt üst alt üst çeviriyorum ki her tarafı eşit bir şekilde pişirelim. Çok fazla kızartmıyoruz. Böyle şiştikten sonra biraz tereyağı veya sıvı yağ gezdiriyoruz. Bakın bu şekilde balon gibi şişiyor. Böyle iyice şiştikten sonra diğer tarafına tekrar çevirebilirsiniz. Her iki tarafına tereyağı sürebilirsiniz. Veya dediğim gibi sıvı yağ sürebilirsiniz ya da hiç yağ da sürmeseniz olur. Orta harlı ateşten bu şekilde pişiriyoruz. Ben bir tarafta pişiriyorum, bir tarafta da yufkalarımı açıyorum. Kenarda bekletirsek yufkalar çabuk kuruyor, birbirine yapışmıyor. Bütün yufkalarınızı açıp sofra bezinin arasına koyabilirsiniz. Üzerine örtüp sonra ıspanakları koyabilirsiniz. Yine yeni açtığımız gibi birbirine yapışmıyor. Bu şekilde gördüğünüz gibi tereyağı sürüyorum diğer tarafına da ve piştikçe diğer tarafına çeviriyorum. Artık buralarını siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. İstediğiniz kadar pişirebilirsiniz ama çok kızarırsa kuruma yapabilir ve yufkalarda çatlamalar olabilir. Bu kadar kızarması yeterli oluyor.
Şimdi pişen gözlemelerimi çıkarıyorum. Diğerlerini atıyorum içine. Tavamızın alt kısmına yağ sürmüyoruz. Bu arada isterseniz bunu tek parça halinde de yapabilirsiniz veya saçta da pişirebilirsiniz. Şöyle göstermek istiyorum. Benim gözlemeler şahane oldu. Gerçekten çok güzel oldu. İncecik, tadı da çok güzel. Yufkaları, hamurları yani gözlemem de çok güzel oldu. Hem ince oldu hem içi de çok güzel pişti. Orta harlı ateşte pişirdiğimiz için hem yanmadı hem de kurumadı. Görüntüde gördüğünüz gibi incecik oldu. Gözleme hamurları çok kalın olunca güzel olmuyor. Hamur hamur oluyor. Böyle hem baklava yufkası gibi olmayacak hem de çok kalın olmayacak. Yani mantı hamuru gibi olmayacak. İkisinin arasında böyle dürüm gibi sarılmalıdır. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup zil bildirimi açıp videolarıma yorum ve beğeni yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetler, şifalar olsun. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.